Kendin yap video izleyicileri. Bugün şu el rondomuz bozuldu. Bunu yapabilecek miyiz bir bakalım. Deneyeceğiz. Bunu iş-, işlem için önce şu tır-, rondonun üst mekanizmasında bir sıkıntı var. Tırnakları hani ince bir tornavida yardımıyla. Bunda büyük, büyük ihtimal yayda bir sıkıntı var ama yavaş yavaş dikkatli bir şekilde açalım. Yayma, fırlama riski var. Yavaştan kapağı açtık. Şöyle bir mekanizma çıktı. Zaten şurada bir de mekanizma daha var. Yani şu iki tane parça kitleme işini bu yapıyor galiba. Şimdi bizim buradaki sıkıntımız, bakalım. Mekanizma yine s-, mekanizma sağlam. Şu iki tırnak dönme hareketine yardımcı oluyor rondonun ucunun. Bunu da şu şekilde, şu gördüğünüz tırnaklar, yani dişli kısım yüzü aşağıya bakacak. Diğeri nerede? Diğeri de burada. Aynı tırnakları yerine oturttuk. Yüzü aşağı baktık, kapattık. Rondonun hareketini sağlayan milini taktık. Tırnakların yerlerini bulalım. Tam şu şekil. Tamam. Yuvaya oturdu. Gördüğünüz gibi düzeldi. O tırnaklar yu-, yuvasından çıkmış. Çok da basit bir arıza sonrası. Hemen şöyle koyalım. Kapatalım şöyle. Eskisi gibi oldu. beş dakikada hallettik. Umarım işinize yarar. Evde mutlaka manuel bir rondonuz vardır.